Götür götür götür. Götür arkanda.
Kamerayı ayarladım lan. Öyle lan kamera abi.
Abi çabuk tut, çok büyük çok.
Çekil. Acele etme, acele etme.
Gel sen çek, sen çek fileyi bana. Çok büyük.
Gel buraya. Kayaya, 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 kayaya. Taşa gel.
Fazla şey yapma ya Ragıp.
Buraya gel, buraya gel. Dur, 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 dur. Bırak, kendine bırak, kendine bırak.
Geleyim. Geleyim mi o? Ah ya. Bir yere kepçe, bir yere şey ustayı görün bakın.
Profesyonel midir?
<laughs>
Bu en dirisi bu herhalde.
O ince şey, ince şey işte.
Oo.
İnce olta var ya.
Of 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 maşallah. Helal olsun.
Bu 3 kilo falan geliyor.
Hay yavrum ay. Oh helal olsun sana.
Hadi.
Hey Allah razı olsun senden ya. Kur'an çarpsın var ya şu zevk bırak abi.
Yapıyorsunuz bu işi be.
Çıkar bakalım.
İnce
Kameraya bir göstersene şöyle.
Bak mısır dökünce nasıl fark etti gördün mü?
Bu iyi ya.
O ince olta vardı ya yaptığı. Bir kere attım bir daha çekme.
Abi beni de soktun suya.
Uf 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 uf. Maşallah.
Çek abi. Çekiyor musun onu?
Çek.
Vallahi süper ha. Süper.
Hadi bak.